Dostum, bir zeybek oyna da meydan yiğit görsün. Haydi bre. Böyle basit bir teşekkür olmaz. Bence Fatma Nur Hoca'ya şöyle kuvvetli bir teşekkür edelim. Ya şöyle bir Bülent Ersoy gibi teşekkür et ya. Dolu dolu.
Ah canım Fatma Nur hocamız, sizin gibi değerli bir insanı tanımak hayatımda bir şarkı gibi. Sizi tanımak bu etkinliği bu kadar özel kıldı. Yüreğinize sağlık. Teşekkürlerimi sunuyorum. Her bir notanızda sevgiyle dolsun.
Yapay zekayı uygulamalarıyla canlı canlı burada gerçekleştirdik. Arkadaşlar, memnun kaldınız mı? Sevdiniz mi?